Sayın Başbakan. Heyeti değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. KKTC Başbakanı değerli kardeşim Ersan Saneri ve heyetini Ankara'da ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle ifade etmek isterim. Buradan Kuzey Kıbrıs'ı da yine gönülden selamlıyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve milletimizin en kalbi selamlarını iletiyorum. Geçtiğimiz haftalarda ilgili bakanlarımız, bakan yardımcılarımız ve kurum başkanlarımızın bulunduğu geniş bir heyetle KKTC'ye bir çalışma ziyareti gerçekleştirmiştik. Kardeşliğimiz temelinde yükselen işbirliğimizi bu yıl nasıl daha ileri boyutlara taşıyacağımızı istişare edip somut eylemler üzerinde de fikir birliğine varmıştık. Bugün imzaladığımız iktisadi ve mali işbirliği anlaşması hem bu ziyaretimizin hem de bugüne kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yürüttüğümüz yakın temaslarımızın da önemli bir çıktısıdır. İmza attığımız bu anlaşmada temel hedefimiz yatırımlardır. reel sektördür. Kıbrıs'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kendi ayakları üzerinde durabileceği, çarkların döndüğü bir ekonomidir. Amacımız KKTC'de çarpan etkisi yüksek alanları güçlendirerek kendi kendine yeten bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinin oluşmasına katkı vermektir. Bu anlaşmayla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetine bu yıl iki buçuk milyar Türk lirası yeni kaynak aktarıyoruz, ayırıyoruz. Geçen yıldan devreden tutarla birlikte toplam üç milyar 250 milyon liralık bir yine toplamda bu yıl için bir kaynak öngörüyoruz. Yani iki buçuk milyar yeni ve geçen yıldan devreden 750 milyonla birlikte üç 250 Anlaşmanın temeli biraz önce de ifade ettim. Yatırımlardır, ekonominin çarklarının dönmesidir ama hepsinin ötesinde dayanışmadır, samimiyettir ve kardeşliktir. KKTC'de topluma dokunan, aksayan yönleri dönüştüren ve sürdürülebilir özellikle pek çok alanda destekler sağlayacağız inşallah ve bu alanları da yine Heyetler arası çalışmalarda da belirlemiş durumdayız. 2021 Türkiye KKTC İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması yatırım odaklı yapısıyla özellikle ulaşım, haberleşme, ticaret, sanayi, gençlik ve spor ile yerel yönetimler alanında mevcut altyapıyı güçlendirecek eylemlerden oluşmaktadır. Sağlık alanında altyapı yatırımları. Yine ulaşım karayolu projeleri. Yeni bir organize sanayi bölgesi kurulması da Türkiye'de organize sanayi bölgesiyle yine tecrübe paylaşımı ortaklığı oluşturulmasının yanı sıra kurulacak OSB'ye yönelik enerji ve yine arazi teşvikleri gibi birçok teşvikle de altyapı destekleri sunulması ve tabii ki bu çerçevede de KKTC'den beklentimizde buna yönelik bir OSB mevzuatının bir an önce hazırlanıp meclisten geçirilmesidir. Bürokrasinin azaltılmasına yönelik KKTC-E devlet işbirliği ve veri merkezi projesi. Uzaktan eğitimde ilk orta ve lise eğitimini kapsayacak şekilde KKTC-EBA işbirliği, Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte. KKTC'de yerel yönetimlerin güçlendirilmesi çalışmaları ve Türkiye'deki belediyelerle işbirliği yine bu da Türkiye Belediyeler Birliğimiz tarafından Türkiye tarafından organize edilecektir, koordine edilecektir. KKTC tarafında da yine KKTC Belediyeler Birliği tarafından. Küçük ölçekli işletmelerin Covid şartlarında ekonomik faaliyetlerine devam etmelerinin desteklenmesi yönünde bir çalışma başlatılması Gençlik, spor, turizm ve kültür projeleri yine bu yıl imzaladığımız anlaşma kapsamında işbirliği yapacağımız alanlardan birkaçıdır. Ticaretin güçlendirilmesi yönünde ise yine önümüzdeki günlerde Ticaret Bakanımız Sayın Ruslar Pekcan KKTC'ye bir çalışma ziyareti gerçekleştirecekler heyetiyle birlikte. İnşallah buradan fırsata çevirebileceğimiz faktörleri de netleştireceğiz bu çalışma ziyareti sonunda da değerlendirmelerimizle birlikte. Amacımız organize sanayi bölgesiyle birlikte sanayinin çarklarının döndüğü bir KKTC ticari yine bir ekosistemle de bunun güçlendirilmesi. Kıbrıs'ta üretilen ürünlerin Türkiye üzerinden veya Türkiye'nin imkanlarını da değerlendirilerek bütün dünyaya açılımının sağlanması. Ayrıca COVID'le mücadele Covid'in pek çok sarı, yaraların sarılması da yine anlaşma kapsamındadır. İlk günden beri zaten bunu her fırsatta dile getiriyoruz. Türkiye'nin imkanları sağlık alanında neyse KKTC'deki her bir kardeşimizde Kıbrıs Türk'ü kardeşimizde bunu hissetmelidir ki öyledir buna inanıyoruz. Aynı şartlar ve imkanlar KKTC'nizdir. Bu eylemlerin uygulanmasını Sayın Başbakan'la yine birlikte bir şekilde takip edecek ileride bunlar arası gerek meslek kuruluşları ve STK'lar arası işbirlikleriyle de perçinleyeceğiz. Daha müreffeh bir KKTC için ihtiyaç duyulan mevzuat değişikliklerinin hayata geçirilmesiyle kullanılan eylemlerin daha hızlı şekilde hayat bulacağına da yürekten inanıyorum. Kıbrıs Türk'ünün geleceğe güvenle bakarak barış, huzur ve refah içinde yaşamaya devam etmesi için ana vatan ve garantör ülke olarak elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Sayın Başbakan, değerli basın mensupları, KKTC'de gerçekleşen yapısal dönüşümlerin ve Cumhurbaşkanımız liderliğinde desteklediğimiz kalkınma hamlesinin başarıya ulaşması en büyük arzumuzdur. Bununla birlikte KKTC' yi ulusçu alanda haksız şekilde örülmüş suni eee de bir anca kaldırılması son derece elzemdir. Uluslararası toplumun vicdanında ön yargıların hakikatlerin önüne geçmesi kabul edilemez. Kıbrıs meselesinin çözümüne dair Rum tarafının hiçbir zaman hiçbir somut adımı olmamıştır. Bugüne kadar görmedik. Buna rağmen ambargolarla, yok sayılmalarla baş başa bırakılan Covid'le mücadele gibi bir konuda dahi, insani bir konuda dahi adeta kaderine terk edilen uluslararası toplumca bir KKTC halkı oluşmuştur. Gönderdikleri aşı sayıları, aşı hibeleri ortada. Avrupa Birliği KKTC'ye zikretmeye bile değmeyecek cüzi miktarda, cüzi rakamlarda aşı göndermiştir. Ona da gönderdi denilirse şayet. Ama bunun tanıtımına, reklamına oluşturduğu gürültüye bakarsanız sanki bütün toplumu aşılayan bir AB var gibi. Halbuki ortada hiçbir şey yok. Biz anavatan ve garantör ülke olarak elbette buna seyirci kalmadık ve bundan sonra da kalmayacağız. Bu hafta 20 bin Covid aşısını daha KKTC'ye gönderiyoruz. Sizinle de birlikte onu hemen gönderebiliriz. Böylece toplam aşı yardımımız KKTC'ye 100 bine ulaşmış oluyor. Yani bir diğer ifadeyle belki dünyadaki en iyi ilk 2-3 ülke, 1-2 ülke arasında da yer almış oluyorsunuz toplama baktığımızda bu çerçevede. Nisan sonu gerçekleşecek olan gayri resmi 5 artı BM toplantısına yaklaşmamız da son derece açıktır ve nettir. Çözüm için tek yol iki devletli modeldir, egemen eşitliktir. Şimdi bakıyoruz Kıbrıs meselesinin neredeyse kangren hale gelmesinin müsebbibi olan Avrupa Birliği Cenevre'de müzakere masasında da yer almayı bekliyor. Avrupa Birliği'nin bu sürece katacağı ne yazık ki masada taraf olarak katacağı fazla bir şeyin olduğunu da görmüyoruz. KKTC tarafıyla da bu konuda hemfikiriz. Dolayısıyla 5 artı 1 toplantısında bulunmaları da pek fayda sağlayacağı görüşünde değiliz masada. Milli davaya olan inancımızla Kıbrıs Türk halkının meşru hakları teslim edilene dek ve kardeşlerimizin adada siyasi eşitliği sağlanana kadar hak ve hakkaniyet mücadelesini sürdüreceğiz. Türkiye ve KKTC birlikte kazanacak, birlikte başaracak ve birlikte yürüyecektir. Burada bir kez daha Sayın Saner'le birlikte tüm dünyaya ilan ediyoruz. Fikir birlikteliğimiz bakidir. Maraş bölgesinin yeniden hayat bulması yönünde verdiğimiz karardan da zaten asla vazgeçmemiz söz konusu değildir. Burası KKTC toprağıdır. KKTC'nin ana yurdunda ana toprakları sınırları içerisinde verdiği bir karardır. Ekonomiye kazandırdığı KKTC'nin kendi çocuklarına, kendi gençliğine, kendi halkına hediye ettiği bir topraktır. Bu çerçeve. Ve Tüm iyi niyet gösterilmiştir ama ne yazık ki bu iyi niyeti anlayan bir e, muhatap bulunamamıştır. İki egemen devletli çözüm irademizden geri adım atmayacağız. KKTC'ye uygulanan haksız ambarları sineye çekmeyeceğiz. KKTC'de üreten hem adaya hem bölgeye katkı veren iş insanlarının, üniversitelerin, turizmcilerin emeklerinin zayi olmasına izin vermeyeceğiz. KKK gençlerimizin geleceğinin göz yummayacağız. Cumhurbaşkanımız liderliğiyle 1571'den beri adanın asli unsuru 1571'den beri bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Adanın asli unsuru olan Türk halkının hakkaniyet mücadelesinde yanındadır ve duruşumuz bir milim bile şaşmayacaktır. Bugün olduğu gibi bundan sonra da şart ne olursa olsun KKTC'nin yanında ve Kıbrıs Türk halkı ile omuz omuza olmaya devam edeceğiz. Aksini düşünenler her zaman olduğu gibi hayal kırıklığı yaşamaya mahkumdur. İmzaladığımız 2021 İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması'nın ülkelerimize bölgeye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetli her bir kardeşime hayırlı olmasını diliyorum. Cumhurbaşkanı başta olmak üzere KKTC'deki tüm kardeşlerimize bir kez daha selam ve sevgilerimi iletiyorum. Sayın Başkanım, Yardımcım ve değerli heyeti, kıymetli basın mensupları öncelikle anavatan. vatan Türkiye Cumhuriyeti'nin bizleri misafir ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Başta zateniz olmak üzere de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip er saygı ifade etmek istiyor. Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti anavatan vatan Türkiye ile olan Kıbrıs meselesinde 1958 yılından başlayan ve bugüne dek süren Birleşmiş Milletler'deki görüşmelerin hiçbir sonuca ulaşmadığını hep birlikte tüm dünyayla birlikte gözlemlemiş bulunmaktayız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının kurmuş olduğu kendi egemen devletiyle bundan sonraki süreçte de yoluna devam ederken anavatandan almış olduğu güçle birlikte Egemen iki ayrı devlet temelinde bir uzlaşıya her zaman hazır olduğumuzu ifade etmiş ancak bugüne kadar hiçbir sonuca ulaşılmamıştır. Bugünden itibaren de 5 artı BM toplantısında yine anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile esas hedefimiz egemen iki ayrı eşit toplum temelinden devam edeceğini ben de bir kez daha buradan tüm dünyayla paylaşmak istiyorum. Kıbrıs Türk halkının bu konuda kararlı olduğunu ifade etmek istiyorum. Zaten son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de Kıbrıs Türk halkı bu yöndeki iradesini ortaya koymuş ve Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ı Cumhurbaşkanı olarak seçmiş bulunmaktadır. Bu çerçevede düşündüğümüzde 40 yıldır devam eden bu çözümsüzlüğün faturasının sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının çekmesinin de dünyadaki hiçbir adil olgu ile bağdaşmadığının da altını net olarak çizmek istiyorum. Dünyanın bir köşesinde tecrit edilmiş, izolasyonlar altında kalan ve hiçbir şekilde anavatan Türkiye Cumhuriyeti dışında bir ülkeyle direkt teması olmayan bir ülke olmak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının kaderi olamaz. Bu bağlamda her zaman olduğu gibi anavatan Türkiye Cumhuriyetine bizlere yapmış oldukları her türlü katkı için teşekkür ediyorum. Ben hep şunu söylüyorum dünyadaki ülkelerin imefesi vardır bizim imefemiz yoktur bizim anavatanımız vardır teşekkür ediyorum. Evet. Sayın Cumhurbaşkanı yardımcım başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu yılda imzalayacağımız iktisadi ve mali işbirliği protokolü çerçevesinde bütçe açığımızın da karşılanması adına 10 milyar 210 milyon olan bütçemizin 2,5 milyarlık kısmı sizlerin sayesinde destekle kapatılacaktır. Bu çerçevede geçmiş yıldan aktarılan 750 milyon Türk lirasında düşündüğümüzde 3 milyar 250 milyon Türk liralık bir katkının Gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin refahının artması için çok önemli bir girdi kaynağı olacağını burada açıkça ifade etmek istiyorum. Sizlerin geçtiğimiz günlerde tüm ekibinizle birlikte adayı ziyaretinde imzalamış olduğumuz dört ayrı protokol, ki bunlardan bir tanesi ulaşım sektörüyle ilgiliydi, bir diğeri e devletimizle ilgiliydi, belediyecilik veyahut da yüksek öğrenim alanındaki bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sağladığınız maddi katkının yanında adanın altyapısının da gelişmesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin neyse ne, e, tabiri caizse altyapısının dünya ile yarışır bir ülke olması konusunda da çok önemli bir adımın atılmasına vesile olacağını ifade etmek istiyorum. Başta bölünmüş yollarımız olmak üzere Diğer taraftan da adayı birbirine bağlayan 3. sınıf yollarımız olmak üzere toplamda 322 kilometrelik C 3. sınıf diye tabir ettiğimiz yollarımızın 2021 ve 2022 yıllarında Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin katkılarıyla yapılacak olması da bizler için ayrı bir gurur kaynağıdır. Teşekkür ediyorum. Tüm bunların yanında tarım ürünlerimizin dünya pazarına ulaşması anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nde ürün garantisiyle ürün garanti desteği verilmesiyle bunların alınabilecek olması yönünde de atacağınız adımların bizler için çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Her zaman olduğu gibi burada da yanımızda olduğunuzu bugünkü toplantıda hissetmek benim ülkeye geri dönerken elimi çok güçlü kılacaktır. Maraş konusu dünyada aslında anavatan Türkiye ile Kıbrıs konusundaki uzlaşmaz tutumları sayesinde Rumların ortaya koyduğu tavrı ezber bozacak şekilde değiştiren bir tutum olduğu ortadadır. Bu bağlamda Maraş konusunda atmış olduğumuz adımların ileriki günlerde de başta halkın kullanımı olmak üzere ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarından da şaşmadan hep birlikte değerlendirilecek olması Kıbrıs konusunda bizleri daha da ileri bir noktaya taşıyacağını olan inancımı belirtmek istiyorum. Bunun yanında şu anda bütün dünya Covid-19 salgını neticesinde çok ciddi bir ekonomik daralma yaşamaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bu ekonomik darboğazdan tüm dünya ülkeleri gibi geçmektedir. Her zaman olduğu gibi Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin bu konudaki yardımları bizler için büyük önem taşımaktadır. Bugüne kadar yapılan yardımlarda Anavatan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ne kadar değer verdiğini ortaya koymaktadır. Bugün yine sizlerin de ifade ettiği gibi 20 bin aşı ile tekrardan bizlere destek veriyorsunuz ve toplam aşı miktarımız 100 bin oluyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin 110 bin aşıya ulaştığını bugüne kadar ifade edersem 100 bin aşının o ölçekteki bir nüfusa indirgediğinde Güney Kıbrıs'ta 300 bin aşının olması gerektiğini söylüyorum. Bu da bizim için gerçekten rekabet edebilme adına ciddi bir avantajımız olduğunu söylüyorum ve yürekten anavatan Türkiye Cumhuriyeti'ne bir kez daha teşekkür ediyorum. Bunları bizler çok iyi görüyoruz ve değerlendiriyoruz. Tabii ki ihtiyacın daha fazla olduğunu tüm dünya bilmektedir. Ama tüm dünyada aşıya ulaşmanın bu kadar zor bir noktada olduğu dönemde 100 bin aşıya ulaşmak ve yine Sayın Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanımız Fuat Oktay'ın bana bilhassa kendisinin ifade ettiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti aşısız kalmayacaktır sözü bizler için en büyük güvencedir. Bu bağlamda tabii ki ekonomimizi ayağa kaldırmak için aşının, aşının önemini biliyoruz ve elimizdeki imkanlar çerçevesinde aşı planlamamızı sürdürerek ekonomimizi de yavaş yavaş ayağa kaldırırken bu desteğin yatsınamaz bir destek olduğunu da ifade etmek istiyorum. Tüm bunların yanında Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve sizlere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bugüne kadar yapmış olduğunuz her türlü destek için yürekten teşekkür ediyorum. Halkımın sevgi ve saygılarını ifade ediyorum. Sizleri her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görmekten duyduğumuz ve bundan sonra duyacağımız memnuniyeti peşinen ifade etmek istiyorum. Katkılarınız için teşekkür ediyorum. Tüm Türk halkına da sevgi ve saygılarımı iletip onlara da teşekkürlerimi ifade ediyorum. Sağolunuz. Teşekkür ediyoruz. Efendim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay'a ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Ersan Saner'e çok teşekkür ediyoruz.